Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün alışveriş yaptım. dört kilo kıyma aldım. Şimdi ben bunları derin dondurucuda nasıl sakladığımı size tarif edeceğim. Orta boy buzdolabı poşetlerimden bir tane alıyorum. Evet, buzdolabı poşetine koydum. Şimdi yaptığım işlemi size tarif edeceğim. Elimle böyle düzelterek her tarafını eşit kalınlıkta yaydım poşetimin içine. Ağız kısmını alta katladım. Dışarıya taşmasın, çıkmasın diye. Evet, şu anda hazır. Şimdi tabii ki ben bunu bir seferde yemek yapmayacağım için bunu dört eşit parçaya bölüyorum. Poşetimin üstünden. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden bağımsız. İstediğim zaman eğer bir karesi bana yetiyorsa bir tanesini, eğer çok fazla gerekiyorsa iki karesini alacağım. Bu şekilde kullanacağım.
Eğer daha fazla gerekiyorsa tabii hepsini alacağım. Yuvarlak topak şeklinde koyarsam eğer çözülmesi uzun süre e, zaman alacaktır. Hem ince olduğu için çabuk çözülüyor hem de ihtiyacım olacak kadarını alıp yemeğimde kullanacağım. Geri kalanını yine poşetten çıkarmadan dolabımda muhafaza edeceğim. Şimdi bir tanesini yaptım. Köşelerini de dolduruyorum. Aynı şekilde düzlemeye başladım. Poşetimin uç kısımlarını altına kıvırdım. Dört eşit parçaya bölüyorum. Bu şekilde bölüyorum.
Bunlar buzdolabında donarken asla birbirine yapışmaz, hemen ayrılırlar. Gördüğünüz gibi. Ben bunları çok taze, e, biraz önce çektirdim. Bunlar bitene kadar bu şekilde buzdolabının derin dondurucu bölümünde ilk günkü tazeliğinde saklanması mümkün oluyor. Ağzını alta kıvıralım. Yine dörde bölelim.
Evet arkadaşlar, bugün size kıymalarımı dolapta nasıl muhafaza ettiğimi tarif ettim. Eğer bu şekilde yaparsanız hem daha tasarruflu olur, ziyan olmaz, hem de e, ilk günkü tazeliğinde saklamış olursunuz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.